Herkese merhabalar. Bugün toplumumuzda çok da bilinmeyen ama ülkemizde derneği bile bulunan e, Williams sendromu hakkında konuşacağım. Williams sendromu e, mutluluk hastalığı olarak da geçer. Bunun geçmesinin sebebi e, mutluluk hastalığı dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey e, gülmek olacaktır veya mutlu bir surat, mutlu bir tablo gelecektir aklımıza. Bunun mutluluk hastalığı denmesinin temel sebebi de bu. Yani e, kişi dışarıdan bakıldığında her zaman yedi yirmi dört gülüyormuş gibi gözükür. Çünkü dudak yapısı biraz şişkin, yüzü ise biraz daha yana doğru gergindir. E, bu nedenle tanı koymak pek de zor, zor olmaz. Hatta e, eğer yüz ifadesi belirginse yeni doğduğunda veya ilk birkaç aylıkken bile tanı koyulabilmektedir. Her hastalıkta olduğu gibi e, Williams sendromunda da erken tanı oldukça önemlidir. E, Williams sendromunun adı, yani tabiri caizse lakabı mutluluk hastalığı olmakla birlikte e, içeriği pek de öyle değildir. Örnek vermek gerekirse e, kardiyovasküler bozukluk dediğimiz bir bozuklukla bu çocuklar dünyaya geliyorlar. Bu kardiyovasküler bozukluk dediğimiz ne? Kardiyovasküler bozukluk bir e, şemsiye isimdir aslında. Yani kalp damar hastalıklarına verilen e, genel bir isimdir. Peki e, bu tür rahatsızlıkları genelde e, biliyorsunuz ki altmış yaş üstü işte anjiyo gerektiren e, durumlarda bu tür rahatsızlıklar ortaya çıkar ama bu çocuklar doğuştan böyle doğuyorlar. E peki bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Örneğin e, böbrek rahatsızlıkları veya sindirim sistemindeki bazı sorunlar da e, buna eşlik edebiliyor. Ama e, bu sendromun en büyük etkisi bize, yani e, tedavi edecek olan bireylere veya aileye karşı en, en olumlu özelliği bu bireylerin oldukça atılgan olmasıdır. Yani örnek vermek gerekirse bir e, otizm bozukluğu olan kişi gibi e, içine kapanık veya dış dünyayla bağlantısı kopuk değil. Aksine daha atılgan, daha sevecen, daha ön plana çıkmaya çalışan kişilerdir. E, zamanla okulda soyut kavramlara geçildikçe e, bazı sorunlar yaşayabilir. Genellikle orta veya üst düzey öğrenme güçlüğü tanısı alır bu bireyler. Bu da e, okul döneminde aileyi zorlayan bir durumdur.
Onun dışında e, tedavisi şu an dünya genelinde net bir tedavisi yoktur. E, sayısından bahsedecek olursak ülkemizde e, her on bin çocukta bir, dünya genelinde ise her, her yirmi bin çocukta bir görülmektedir. Ee, onun dışında bu hastalığın ya da daha doğrusu bu sendromun e, görülme nedenine bakıldığı zaman şeyin e, her rahatsızlıkta olduğu gibi genetiğin bir payı olduğu bilinmekte. Fakat genetik tek faktör de faktör değildir. Neden? Bunu nereden bilebiliriz? Çünkü ülkemizdeki e, Williams sendromlu kişilere baktığınızda annesinde veya babasında bu e, sendromun görülmediğini siz de fark edebilirsiniz. Yani, yani ufak bir araştırma yaparak bunu anlayabilirsiniz. Ee, Williams sendromu çocuklar dediğim gibi çok atılgan, e, neşeli, mutlu. Daha aslında kişiye e, insanlık dersi veren, insanlık dersi veren bir yapıları vardır. Çünkü e, anlaşmayı, arkadaş olmayı, dost kurmayı, bir an önce yakınlık kurmayı çok severler ve bu tür şeyleri ön plana tutarlar. Ee, onun dışında e, ince ve kaba e, motor bozuklukları görülmektedir. Peki ince ve motor bozukluk dediğimiz nedir? İnce motor dediğimiz şey parmak kaslarıyla yapılan işlerdir. Örneğin bir kağıdı düzgün kesme veya kalemi düzgün kullanmak gibi e, düşünebilirsiniz. Kaba motor dediğimizde hoplamak, zıplamak, koşmak olarak adlandırdığımız tabir. E, bunun çocuklarda bunda e, biraz geç olabiliyor. Bunun dışında tanısı hiç de zor değildir. Çünkü demin de söylediğim gibi yüz ifadelerinden, yüz şekillerinden bir Williams sendromlu bireyi ayırmak hiç de zor değildir. Ee, bunun dışında bu kişilerin e, çalışmasında herhangi bir sıkıntı yoktur. Yani şunu söylemek istiyorum, çalışmasında sıkıntı yoktur derken, örneğin şu şu işleri yapamazlar, şu işlerde çok kötüdürler demek yanlış. Aksine e, bu kişilerin e, sanat sanat alanında, yani müzik alanında daha çok başarılarının başarılarının olduğu görülmüştür. E, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok sanırım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.